Öncelikle çok mutlu ve gururluyuz. Ee, hem Federasyon Kupası'nı hem de lig şampiyonluğunu kazandığımız için çok mutluyuz. Ee, bu senenin başında adım adım e, dört senelik bir e, hedefle, hedef doğrultusunda her sene biraz daha yatırımı arttırarak önce ligde kalmak için oynadık. Sonra playoff'a girmek için oynadık. Ee, bu sene de ilk kez lige, Süper Lig'e çıkma hedefiyle bir takım kurduk. Ve artık Manisa şehrinin de kulübün de belli dinamiklerin buna hazır olduğunu hissettiğimiz için böyle bir e, organizasyon gerçekleştirdik. E, çok iyi açtık sezonu. Kupa sonrası bir bocaladık ligin başında fakat sonrasında yine e, belli değişiklikler yaptık. Sakat oyuncularımız döndü. Kadro içinde belli iki tane transfer yaptık. Ve istediğimiz seviyeye her hafta yavaş yavaş ulaştığımızı düşünüyorum. Son yirmi üç maçın yirmisini kazanarak ligde aslında çok zor bir işi başardığımızı düşünüyorum. E, çünkü bu ligin e, rekabet seviyesi çok yüksek. Herkes birbirini yenebiliyor. Her salonda farklı zorlu atmosferler oluyor. E, dolayısıyla oyuncularımı da tüm teknik ve idari ekibimizi, kulüp personelimizi tebrik ediyorum bu başarıdan dolayı. Önümüzdeki sezon planıyla alakalı. Var tabii yaptığımız çalışmalar, bak, baktığımız oyuncular var. Fakat e, bence Manisa'nın ilk hedefinin ligde kalıcı olmak olması lazım. Çünkü bunun örneklerini görüyoruz. Birçok takım çıkıyor ve ilk senesinde tekrar geri dönüyor T B L'ye. E, önemli olan doğru yapılanmayla öncelikle orada kalıcı olmayı sağlamak. Ve burada Manisa şehrinde artık belli bir basketbol kültürü ve kitlesi oluştu. Ee, buna, bunu sürdürülebilir hale getirmemiz lazım. Dolayısıyla ilk hedefimizin kalıcı olmak olması lazım diye düşünüyorum. E, ciddi bir ilgi alaka var. Burada yine onlara keyif verecek, Manisa şehrini maça getirecek bir atmosfer oluşturmak istiyoruz. Umut ediyorum ki bunu gerçekleştirebiliriz.
Bütçenin her şey olmadığını zaten bu ligi takip eden herkes biliyordur az çok. Bunu ikisini birden başarabilen takım da sadece Tofaş'tı. Biz ikinci olduk bu konuda. Bu çok anlamlı. Ama bütçe her şey demek değil. Bizden daha bütçeli takımlar da vardı. Ama burada daha önemli olan şey takımdaşlık. Bir takımın birlik oluşu. Biri düştüğü zaman herkesin ona yardıma gitmesi. Yönetimle, taraftarıyla bir olmak. Gerçekten bir takım olmaktı. Biz bunu başardık. Sezon içinde sakatlıklarımız da oldu. Bir şekilde onların açıklarını kapatmaya çalıştık. Sonra onlar geri döndü.
Daha da güçlendik ve bu sayede takım olarak, tek yumruk olarak bunu başardık.